5 Temmuz'da bir tutulma gerçekleşti. 8 yıllık döngüsü bitti. Pek çok kişi işini noktaladı. Pek çok kişi ilişkisini noktaladı. Virgül değil, nokta koymalıyız. Bu süreçte aklı olan, vicdanıyla hareket edip kalbinin sesini susturmayanlar yaptıkları hataları telafi edebilirler. Çünkü ani olayların peşi sıra devam ettiği bir döngüdeyiz. 5 Temmuz'da bir tutulma gerçekleşti. Oğlak Yengeç aksının 8 yıllık döngüsü bitti. Hepimiz endişeliydik, uyuyamadık. Tahammül ettiğimiz konularda aman idare edeyim ama bitirdik. Pek çok kişi işini noktaladı. Pek çok kişi ilişkisini noktaladı. Pek çok kişi, aa İlkay çok iyi bir insan. Hayır, İlkay iyi bir insan değil. İlkay hırslarıyla bana zarar veriyor. Bunun farkına vardık. Şenay, Ahmet, Mehmet maskeler düştü.
Evet.
Geçen yayında demiştik ya, gökyüzünün adalet kılıcı yeryüzüne indi. Bu böyle şıp diye 10 günde olacak işler değil. Bu 2021 Nisan'ına kadar devam edecek bir enerji. Farkına varabildiğimiz sürece bu gelişmeleri getirecek. Mesela şu günlerde daha rahat hissediyoruz. Sanki üzerimizden tonla bir yük kalkmış. Yeni başlangıçlara pek çoğunuz gideceğiniz yolu bilemeyebilirsiniz. Ama bir hafiflik var üzerimizde. Ağırlıklardan uzaklaştığımız bir süreç var. Çünkü bakın, evimizde gökyüzünün mesajı bize bu. Bu dönem için söylüyorum. Öğretmen Satürn de aralığa kadar Oğlak Burcu'nda, daha sonra Kova'daki seyrine devam edecek. Biz şimdi çöpümüz var hepimiz. O çöpleri biriktiriyoruz. Gerekli, gereksiz. Onu boşaltmazsak yerine yenisini açıp temizlenebilir miyiz? Virgül değil, nokta koymalıyız. Mesela geçmişle ilgili konularda hiçbirimizin illa bilinçaltı kötü olmak zorunda değil. Ben el bebek, gül bebek bir çocuk büyüdüm mesela. Çok şanslıyım. Allah anne babamdan razı olsun. Onları başımdan eksik etmesin. Ama kız kardeşim, o da 27 Nisan doğumludur. Ve benim doğum günümde bir yıl sonra Gülay doğdu. Biz karakter olarak birbirimizden çok farklıyız. Ben daha savaşçı, o daha kırılgan bir ruhum. Şimdi geçmişte yaralarımız varsa, bilinçaltı korkularımız varsa, hassasiyetlerimiz bizim hayatımızı tümsel olarak işimizde, ilişkilerimizde yaralayıp olmadığımız biri gibi davranmamıza sebebiyet veriyorsa tutulmaların enerjisiyle geçmişe nokta koyabiliriz. Geçmişi şifalandırır. Şifalandıramıyorum kardeşim. Çok canımı yaktılar. Şifalandıramıyorum. Geçmişi düşündüğüm zaman çok büyük kaygılarla karşı karşıya kalıp kendime uzaklaşıyorum.
Affetmek zorunda değiliz. Yüce Yaradan'a, ilahi makamına havale edin. Üzerinizden yükü kaldırın. Geçmişle ilişkili siz anılarınızı, acılarınızı hatırlatan insanlarla ilişkilerinizi alın ipleri elinize. Sizin istediğiniz şekilde. Çünkü bu hayat size bir armağan. Her birimize olduğu gibi. Bu hayatın patronu bizleriz. Kendi hayatına rehberlik edemeyen insanların sizi aynı noktadan, zayıf karnınızdan vurmasına izin vermemeyi başarabilirsiniz bu tutulma serisiyle. Bunu yapmak da pek çoğumuzu ferahlatacak.
Peki yeni başlangıç güzel bir zaman mı? Yeni bir başlangıç yaptık, bir şeyi bitirdik. Hani böyle bir enerji var ya. Bu yeni başlangıçlarımız hayırlı olacağı bir zaman mı?
Evet, evet. Hayırlı bir zaman. Bu süreç özellikle 20 Temmuz'dan itibaren daha istikrarlı enerjilerle karşı karşıyayız.
Aa, güzel.
Geçen yayında ifade etmiştim. Kendine güvenen. Efendim hamur mu yapıyorsunuz? Ev hanımınız. O hamurları kazanca çevirebilirsiniz bu dönemde. Yeteneğiniz neyse başkalarının sırtına basıp, emeğini çalıp, haksızlık edip de haklı çıkmadıysanız yeni başlangıçlar içerisinde olmaktan korkmayın. Değişmeyen tek şey değişim. Her gece ölüp her sabah diriliyoruz. Kendinize güvenmeli, yeteneklerinizi sabırla harmanlayıp kazanca çevirebilme cesaretini ortaya koyabilmelisiniz. Yeni başlangıçlar için uygun bir zemin. Aynı cezaevinden hürriyetine çıkan bir insan veya o sirklerde kapatılır da özgürlüğüne koşar ya oradaki sessiz kulları Allah'ın. Bunun gibi bir enerjiyle karşı karşıyayız şimdi. Yeni başlangıçlar içerisinde olurken de kalbinizin sesini duyun. Akıl süzgecinden geçirin. Hayallerle değil, gerçeklerle hareket edin. Ben de zaman zaman hayallerimin götürdüğü yere gidiyorum ama ayağım hep yere sağlam basıyor. Çünkü ruhumu aşkla, inançla beslerken dünya aleminde yaşadığım gerçeğini unutmamam gerektiğinin farkındayım. Bizler bunun farkına varırsak yeni başlangıçlar, yeni oluşumlar, bir de benzerlerin buluştuğu bir dönem bu. Herkes, aa evet arkadaşım ne kadar da evet doğru, kendi doğrularımızı aynı değerlerde buluşanların arttığı bir süreç.
Hmm.
Mesela ben zarar verdim, yanıma kar kaldı zannediyorum. Ben Satürn Aralık ayına kadar diyor ki, zannettiklerinizle yüzleştireceğim size. O maddi, manevi verdiğimiz zararlar veya yaptığımız emeklerin karşılığını almamız gereken özel bir döngü bizleri karşıladı.
Hmm.
Şimdi bu süreci öğreniyoruz, biliyoruz. Yaşayarak deneyimlemeye birilerinin zoruyla değil, gönlümüzün rızasıyla hareket etmemiz lazım.
Allah Allah diye hepimiz gideceğiz şimdi Şenay Devi'nin bu açıklamalarından sonra.
Vallahi emek veren, kendine inanan, işiyle ilgili konularda gelişime açık olan herkes yeni başlangıçlar yapmaktan kesinlikle korkmamalı.
<laughs> Yeni başlangıçlar. Aralığa kadar mı sürüyor bu süreç? Bu yeni başlangıç
Aralığa kadar devam edecek.
aralığa kadar.
Kasım'da ve Aralık'ta da önemli tutulmalarla karşı karşıyayız. Bir kere ikizler yay ekseninde ilerleyen ay düğümleri var. Ay düğümlerini ben hep çok önemsiyorum. Çünkü ikizler yay ekseninde ilerleyen ay düğümleri geçmişin korkularını, öğretilmiş çaresizlikleri, bizi baskılayan, prangalayan kendi menfaatleri için emeğimizden, bilgimizden, sevgimizden faydalanıp da bizim içimizi, enerjimizi alt üst edenlerden uzaklaşıp yenilenin diyor. Ve sektörümüz, işimiz, mesleğimiz ne olursa olsun ikizler yay ekseninde ilerlerken ay düğümleri teknolojiden faydalanın, araştırın, okuyun. Mutlaka evde düğmenin bile nasıl dikildiğini anlatan bir Google amca var ya karşımızda. Siz kendiniz neye ihtiyaç duyuyorsanız, yeteneğiniz hangi noktadaysa, merakınız neredeyse o alanda yaptığınız araştırmalar belki kendi işinizi kurma, büyütme, sektör değişikliğine gitme cesaretiyle birleştiğinde yepyeni kapılar açacak sizlere.
Herkes için hayırlı olsun. İnşallah herkes ki öyle ektiğini biçme dönemi. Şenay Devi bunu hep söylüyor. Ben de buna çok seviniyorum. Herkes ektiğini biçsin. Buna adalet deniyor zaten. Gökyüzü de adalet zamanı diyor o zaman. Benim anladığım bu.
2008'den bu yana yaşadığımız, yaşattığımız, kendimizden kaçtığımız pek çok şeyle, yüzleşmelerle dolu bir döngü. Yani ne yaptıysak karşımıza gelecek. Kabul etsek de etmesek de. Biz bu süreçte aklı olan, vicdanıyla hareket edip kalbinin sesini susturmayanlar yaptıkları hataları telafi edebilirler. Çünkü gökyüzü, bakın ne kadar ağır bir süreçten geçiyoruz. Dünyaya baktığımızda ülkemizde yaşadıklarımız ateşli olaylara tanıklık edeceğiz demiştik. Olan yangınlar ve özellikle Seyfi Dursunoğlu, Huysuz Virjin, her zaman çocukluğumdan beri hayranım onun o keskin zekasına, işine duyduğu saygısına, nur içinde uyusun. Ani olayların peşi sıra devam ettiği bir döngüdeyiz.
Şimdi bakıyorum haber sitelerini bir kez daha taradım. Tarihler değişmiş, burçlar değişmiş.
2011'den beri sürekli gündeme geliyor. Aslında en çok ülkemizde gündeme gelip yaygara çıkıyor. Delta D dediğimiz ve mühendislerin hesaplama tekniklerinde kullandıkları o dünyanın salınım presesyonu, sapma açılarının belirtilmesiyle zodyak kuşağında gezegen yerleşkeleri var. Hani astroloji yoktu? Hani astroloji safsataydı? NASA astrolojinin varlığını kabul edecek ama durun bir dakika burçlar kaydı mı diyecek. Orada olağanüstü bir matematik varken milattan önce Kaldeniler döneminden beri hesaplamaları yapılırken durup bir düşünmemiz lazım. Hiçbirimizin burcunda değişiklik